Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne Topçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Bir tane parkur oynuyoruz. Ben bunu denemiştim. Tekrar ben bunu şuraya kadar gelmiştim. Yanlış cümle kurdum. Şimdi buraya yapacağız. Çünkü ben iki saatte oraya geçemedim. İyi, burada yol var. Farkındalık. Hı. Evet, <laughs> farkındalık derken düşmemiz şaka mı? Oradan nasıl düştüğümü bir şekilde bilmiyorum. Bu arada herkesin yılbaşı kutlu olsun. Sağlıklı bir ömür, bir yıl geçirin diye umuyorum. İnşallah öyle olur. Bugün Türkçem biraz zayıf. Her şeyler üst üste geliyor. Bütün şeyler çıkıyor. Neyse. Burada buna basarsam çok sinir olurum. Çok sinir olurum gerçekten. Gidiyoruz bakalım. Şuradan gitmeyi denesem mi ya? Allah Allah, denesem mi ya? Denemeyeyim bence. Ben hiçbir zaman denemeyeyim. Denemeyeyim ben. Bir oraya bir varalım. Ne varmış bir bakalım. Sonra oradan gidelim. Ya buradan nasıl düşüyorum ben ya? Ay. Çok sinirim bozuk. Abi geçiyorlar. Geçiyorlar yani. Pardon da. Ben niye geçemiyorum? Onlar geçiyorlar. Ben niye geçemiyorum? Onlar geçiyorlar. Ben niye geçemiyorum ki? Benim gibi kız düştü ya. Gidiyoruz bakalım. Niye dönüyorlar acaba? Çok meraklandım. Niye dönüyorsunuz? Niye çocuk oraya, kız oraya gidiyor, çocuğu oraya gidiyor? Buraya acaba gidip geçebilecek miyiz? Çok merak ediyorum gerçekten. Havada insanlar olmasa yapacağız. Atla abim. Çok güzel atladık. <laughs> Çok sinirim bozuldu ama şu anda. Kendi evimle yapacağım. Şu şöyle. Onlar gidiyor, ben mi gidemeyeceğim? Ha? Ha onlar Onlar gidiyor, ben gidemiyorum ya. Onlar gidiyor. Sen gidiyorum. Gidemiyor musun? Bir şey. Yes, bence de yes. Be, be, beni bir alın ya. Beni bir alın ya. Beni beni bir alır mısın? Bir, beni alır mısın acaba? Beni alır mısın?
Abi ya benden beceriksiz çıktın ya. Ne yapıyorsun ya sen? Allah Allah. Şimdi burada kendi emeğimle geç. Kendi emeğimle geçmeyeceğim bir daha. Ben bir daha kendi emeğimle hiçbir zaman geçmeyeceğim. <laughs> Yapmayacağım bunu. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyor. Yanında da bir tane parkur var. Oraya da ben onu hiç yapamam. Yine o kadar diyorum, hiç yapamam. Eminim. Şuradan gideceğim ben. Oradan hiç gitmeyeceğim. Hmm. Tamam. Düşüyordum. Buradan da gidiyoruz, geçiyoruz. Bak işte zıplayarak geçiyorlar. Zıplayarak. İşte geldik zurnanın zırtladığı yere. Yürüyün arkadaşlar. Yürüyün arkadaşlar. Ona bir telaş. Geç abla. Yapıyoruz abla. Yürüyün. Tamam, sakin sakin. Sakin bir şekilde gideceğiz. Sakin. Ben gerçekten yapamam. <clears throat> Hayır. Arkadaşlar beni bir e, götürür müsünüz? Yani çok istiyorum bunu. Ben bunu nasıl yapamıyorum hiç bilmiyorum. Böyle daha mı hızlı gidiyoruz? Niye acaba geri geri gidiyorlar? Bilmiyorum. Yürü yürü. Yürüyün. Ne oldu? Zıplıyor. Düştü. Yürür müsünüz acaba? Şu an çok odaklandım. Odak. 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 My God. Buradan geçebilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Ben buradan geçemem. Ben direkt söylüyorum. Ben burada ölürüm. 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 Ben burada ölürüm abi.
Tamam. Birazcık garip sesler çıkardıktan sonra ilk defa öyle ses çıkardım öğrendim bu arada. Hadi, hadi. Tamam. Düşme, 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 düşme. Ben oraya nasıl geçeceğim? Çok, çok, tamam, çok. Bekle, bekle. Relax. Ben, <gasps> ben. Tamam. Ee, ben gidiyorum ben. Ben. Ben çok çok sinirlendim. Oysa ki ben şuraya kadar gitmiştim. Ben o kadar sinirlendim ki şu anda. Yani biri beni kucağına alsın, anladın mı? Ya götürsün beni al, tamam mı? Ben de kucağıma al. Niye bilmiyorum, onu düşün. Ya gel ya of. Gelsene kız. Gelsene kız. Kabul etmedim bu oğlu işte. Düşersin öyle. Ha gel kız. Hı, geç buradan. Hı, gidiyor kız. Ben gidemem abla, ben gidemem. Hiç yok bende öyle. Ben orayı tekrar nasıl geçeceğim? Hiç sıfır eminim. Sıfır eminim. Sıfır. Herkes burada niye doluşuyor? Niye gitmiyorsunuz? Stres yapıyormuş. Arkadaşlar geçer miyiz? Am bir kız gitti. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Tamam, buraya geçtik, buraya da geçeriz. Biz yaparız. Arkadaşlar ondan nasıl gideceksiniz ya? Nasıl gideceksiniz? Benim o masum. Tamam. O mouse'umu kıra- kırmak istiyorum. Çok sinirlendim. Çiğ. Ben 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 şu küplerden hiç geçemeyeceğim diyecektim. Çok sinir krizine girdim. Beni kucağınıza alır mısınız ablalarım? Ablalarım. Hı. Alır mısın? Yapıyoruz. <laughs> Bu sefer yapacağım. Bu sefer eminim yapacağım. Bu sefer taktım yapacağım. Hatta şuraya da geçeceğim. Kendimden yüzde elli eminim. Oh my god, oh my god, oh my god. İlk defa bir cesaretimi toplamıştım. Üç gibi ilerlemiştim ya. Çok sinirlendim şu an. Bu nasıl geçiyorlar acaba? Nasıl geçiyorsunuz? Ben geçemiyorum. Abla beni kucağına alır mısın? Ben geçemem. Böyle böyle bu. Ben <laughs> şöyle şöyle olmaz, mümkün değil. Ablam beni beni tamam ben ben gideceğim. Ben gitmeyeceğim. Bir daha demeyeceğim. Bu sefer yapacağım. Bu sefer gideceğim. Hadi. Kısa yoldan hep kısa yol iyidir. Yes, yes, yes. Abla beni al lütfen abla. Abla beni lütfen al ya. Alın şuradan beni. Bu kadar mıydı abla? Tamam. Allah'ım tamam yani, anladın mı? Beni bir sona kadar götürmeni bekliyordum ben abla. Gerçekten ben biraz öyle bekliyordum. Abla ölmesek. Gerçi kim aldım unuttum. Geçiyor benden önce geçerse diyecektim de. O yapamıyorsa ben asla yapamam. Ben <laughs> niye orada toplanmışlar? Acaba bilmiyorum. Ben şuraya kadar gitmiştim o masumu. O masum. Masum. Arkadaşlar lütfen burada beklemeyin. Kalabalık yapmayın. Kalabalık, kalabalık, kalabalık. Hı, tamam. Tam. Burada da tam. Burada, burada. Burada. Hepsi. Tamam. Hepsi. Tamam. Hepsi. Benim karakter hem bacağımı, bacağını açabilir. Ablam ne yaptın ya? Hı.
Aha da ben burada kaldım. Yılbaşında ne yaptınız yorumlara yazarsınız. Ben O Ses Türkiye izledim. Allah. Nasıl geçeceğiz şimdi burayı? Nasıl geçeceğiz? Çok zor geçeceğiz ama geçeceğiz. Tamam. Nasıl yaptım ben ya? Ben oraya, ben bunu kısa sanıyordum var ya. Ben bu parkuru çok kısa sanıyordum. Ben hemen bitiririm diyordum ya. Ben buradan şimdi gidersem o kadar... Ha abi ben vermiştim. Abi teşekkür ederim vallahi abi. Burada zıplamayacağım. Yoksa ben gitmişim. Sağ ol abim. Elimi hiç suya koymayacağım. Sağ ol abim ama. Tamam burada. Sağ ol abi. Zıplayabiliyor muyuz? Zıplıyoruz. Abi ama nasıl öldün? Kız sakın zıplama, sakın zıplama. Dur seni yapacağım. Alıyorum, zıplama zıplama zıplama. Zıplama gel gel. Şuraya gelince alırım. Alamıyorum ki. Alacağım alacağım. Taş tepeme gelince alabiliyorum. Abi oradan gitmeme gerek yok. Ben onu bekleyeceğim. Ben kız gel şuradan gidelim. Yani oradan hiç gidemem. Hii, gitti mi? Hı. Çok risk, risk konuşuyor. Risk. Türkçe öğreniyoruz. Aham da ben burayı ıh yaparım. <laughs> Kucağım. Ben burayı yapamam. Yapamam ben. Mümkün değil ya. Ben burayı hiç yapamam. Hiç yapamam, direkt düşerim. Ben burada bir hamlede düşerim o yüzden. Ben buradan bir hamlede düşerim. Hiç yok mu ya? Gözüm kapalı gitsem mi acaba? Oh, gittim. Bir tane geçmek bile benim için bir şey.
Ah. Ah ah. Çok sinirlendim ya. Bilmiyorum. Ben o kadar gitmiştim ama ben orada tıkanamam. Beni ben yapamam orayı. Bir daha gelelim oraya kadar. Gelebilirsem. Ha, ben oraya nasıl geçeceğim bilmiyorum da. Tamam, şuradan gidiyoruz. Artık ezberledik. Dip şurada ölmem. Ölürsem çok kötü olur. Ama orada hep bekliyorlar ya. Çok sinirim bozuluyor. Ama ışınlanıyorlar bazıları. Nasıl ışınlanıyorlar? Of. Bir yerde bir şey varmış o zaman. Tamam, okey, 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 okey. Okey, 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 okey. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Tamam. <gasps> Ya bir de <gasps> aldım. Nice. Çok sinirlendim ya. Ben bunun o kadar uzun olduğunu bilmiyordum ki. Bir yerden bir şey yapıyorlar, ışınlanıyorlar. Nasıl ışınlanıyorlar? Bu ne? Bu ne? Ben iki saat oraya gitmek için çalışıyorum. Bu kadar kolay mıydı? Bu kadar kolay mıydı? Ben orada iki saat boşuna mı çalışmışım? Üf, hı, çok güzel. Hı. Hı. Abi beni bir götürür müsün ya? Beni bir, bir beni bir buradan götürün ya. Beni o, o benim o, o, o. Gidip gidip de yapamadım o çok ilerleyip yapamadığım şeye götür abla beni. Orayı geç. Tamam mı abla? Abla inşallah ölmezsin.
Ben inme modu orada olsun. Abla bak çok sinirlenirim abla. Sana çok sinirlenirim abla. Çok sinirlenirim. Neyse. Biraz bakalım. Ben yapayım mı abla? Neyse. Ben geçmedim sonuçta. <laughs> Bravo abla ya. Bravo ya, ben sana alacağım. Gel. Hı. Ben alacağım. Var mı? Abla kabul et abla. Abla kabul et. Abla. Ay kız kız almayacağım seni. Der gitme gelme sakın. Şu abla alacağım ben. Ben şu abla alacağım. Sana almayacağım. Mini ablam nerede benim? Onu alacaktım. Hı. Yine orada duruyor. Ana biz ne? Oradan gitmedik de buradan gittik. Yine ablamı takip edeceğim. Yürü. Yine beni kucağına al, ben alacağım. Ben seni alacağım. Abla bekle. Abla. Abla çok sinirim boz. Sen var ya sen. Sen çok kötüsün. Gel. Gel buraya. Ben seni kucağıma alacağım. O alıyor beni. Hı. Çok sinirlendim. Ben de yaparım. O yaptıysa ben de yaparım. Hı. Ben de yaptım. O düştü. Hiç bilmemişim. Hı. Almayacağım. Hiç kimsenin kucağına gelmeyeceğim. Hı. Orada mı yine? Almayacağım. Tamam. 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 Ben yine oraya geçemeyeceğim. O yüzden şurayı da geçtik. Düşüyordum valla. Tamam.
Kimse geliyor mu? Ha, şurada birileri geliyor. İnşallah beni alırlar da. Abla lütfen, lütfen. Aa, denemeyeceğim. Beni alın. Allah oradan gelmeyin, şuradan gelin. Yoldan gelin. Ya. Dillendirmeyin beni. Neyse deneyelim mi? Gelmiyorlar. Hı. Abla oradan geçmeye ne gerek var ya? Şuradan gelsin de abla. Şş, abla ya. Ben bence boşuna beklemeyeyim. Düşersem videoyu bitiriyorum. Hı. Tamam. O zaman biraz zor bir parkur oldu. Zordu. Tek kelimeyle zordu. Zordu. Bana göre kolay değildi. Yapamadım. O yerde çok zorlandım. Niyeyse ben orayı yapamıyorum. Nasıl yan yan yürüdüklerini, nasıl yapıldığını hakikaten bilmiyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Yapamadık. Diğer parkurlarda yapacağız diye umut ediyorum. Diğer parkurlarda daha başarılı olacağız bence. Bu kadar. <laughs> O zaman kanalıma abone olup like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.